Hazır sonbahar geliyorken hadi beraber tırnak yaptırmaya gidelim. Beytepe'de bulunan Nills Beauty güzellik salonuna geldik. Biz manikür yaptırmadık ama gördüğünüz gibi zaten oje kötü durmasın diye Hazal Hanım birkaç işlem yapıyor.
Biz
Alet başlıkları ikimiz için de ayrı ayrı paketlerden çıkıyor. Ne kadar hijyenik çalıştıklarını vurgulamak isterim. Ben hem çok renkli hem de bayağı düz örneklerle kafam karışık şekilde gitmiştim. Hazal Hanım'ın önerisiyle cat eye yaptırmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi tırnaklarıma nasıl da aşkla bakıyorum. Sıra geldi ablama. Ablam da kafasında aslında net bir seçenekle gitmişti ama orada herkesin kafasındaki fikir değişiyor. İçeride bir 85 defa fikrimiz değişse de biz sonuçlarımızdan memnun kaldık. Nills Beauty güzellik salonunda sadece tırnak değil daha farklı uygulamalar da var. Biz memnun kaldık.
Biz
Belki siz de girip bir bakmak istersiniz. Burada salonun bahçesinde güzel güzel çekimler yaptık. Siz nasıl buldunuz? Bizce çok güzel oldu. Siz de fikirlerinizi yazın, yorumlarda buluşalım.